Atıyor, kill alamıyor, ben anlamadım ki bu adamı.
Graves. Kule EP'sin Graves. İki tane kule tanklayacaksın alt tarafı. Allah'ım senin ananı... Allah! Geri çıktı ve kule agro.
Aa, arkaya çık açayım ben ya.
Arka en az iki.
Arka 2, sola city.
Bir tane daha arka var.
Ne? City son, city son.
City'de. Ne? Volda galiba. Volda, Volda.
Volda, Volda, Volda.
Aa, Oval değil lan. Ha.
Sus birader, ben burada şu an şey yapmamaya çalışıyorum, çık. Ermeni yere sayda bırakayım.
İzliyorum.
Ben Ronaldo'nun çalışmasına hayranım beyler.
Oy! Oy!
Oy! Oy!
Ah be.
Aa, penta?
Yo, penteni çalmaya gidiyorum.
Vallahi penta.
Ya. Penteni çalmak için her bakabilirim.
Abi.